İlk düdük geldi ve mücadeleye VavaCars Fatih Karagümrüklü oyuncular başladı değerli izleyiciler. Şukurov'dan hata geldi. Şimdi Cherif Ndiaye. Gol pozisyonu Ndiaye. Çok zayıf bir şut denemesi Ndiaye'den. İstediği gibi vuramadı topa. Kademede Dreşevic yetişti ve tehlikeyi savuşturmayı başardı. Badu Ndiaye şimdi. Yusuf aldı. Yusuf vurdu, kaleci Batuhan. Gökhan yükseltti sol kanada doğru. Akintola orada. Akintola. Biraski birebir de karşısında. Akintola şık hareketler, sıyrıldı. Şutunu attı, direkten dışarı gitti top. Akintola ile gole yaklaştı bu kez de Adana Demirspor. Cherif Ndiaye, Yusuf alamadı topu ve şimdi Ozdoev kurtardı. Ozdoev şut pozisyonu aradı, sol tarafa döndü, nefis pas. Borini karşı karşıya, Ertaç. Müthiş bir müdahale Ertaç'tan. Devamında Svensson'a yapılan bir faul var Ozdoev'den. Morel, Svensson. Svensson'un pasında Belhanda şimdi. Belhanda, Cherif Ndiaye. Ndiaye dışarıya. Çok net bir fırsat daha mücadelede Adana Demirspor. Lobjanidze sıyrıldı Semih'ten, derinlemesine nefis pas. Biraski çevirdi ortaya, Ozdoev atladı. Diagne vurdu, Ertaç'ta kaldı top. Ndiaye ortaya doğru Belhanda. Belhanda'dan şimdi Yusuf'a. Yusuf sağ ayağıyla vurdu dar bir açıdan. Batuhan'dan döndü top ardından. Levent dışarıya attı. Levent'in pası Borini. Borini çevirdi ortaya doğru ve çok büyük bir hata, inanılmaz. Ertaç bu maçta gösterdiği performansta yakışmayacak bir hareket Ertaç'tan. Çok büyük bir hata. Borini ile golü buldu Fatih Karagümrük.
Ozdoev, Akintola kaptı topu Ozdoev'den. Bıraktı Belhanda'ya. Hızlı bir hücum fırsatı arıyor Adana Demirspor. Belhanda şimdi sağ kanatta iyi bir top attı Yusuf'a. Yusuf hareketlendi. Levent geliyor karşısında şimdi. Yusuf birebir de. Yusuf kale çizgisine indi, çevirdi ortaya. Dokunmak kaldı Cherif Ndiaye'ye. Yusuf. Burada Ozdoev yerde kaldı. Faul bekledi. Devamında Belhanda'dan iyi bir pas Yusuf Sarı'ya. Çekti sağına. Çevirdi ortaya. Dokunmak kaldı Cherif Ndiaye'ye. Dreşeviç. Levent. Levent'in pasında Borini. Borini aradan bıraktı. Lobjanidze Ertaç. Geçit vermiyor Ertaç, kalesinde başarılı. Biraski şimdi oynadı Koli ile. Hareketlendi Koli, sağ kanatta hızlı. Koli çevirdi ortaya. Diagne yine istediği topu alamadı. Ozdoev'le atak devam ediyor. Şut Semih'ten döndü. Şimdi Nicholas Lawrence bir şut da ondan. Emre Akbaba blokladı bu kez. Badu Ndiaye hemen oynadı Yusuf'la. Tempo yükseldi bu dakikada. Yusuf şimdi yerden bıraktı Onyekuru. Belhanda. Onyekuru! Onyekuru'yla öne geçiyor Adana Demirspor. Fatih Karagümrük yararlanamadı pozisyondan. Döndü Adana Demirspor. Hücuma kalktı, golü buldu. Sağ kanatta şimdi Koli çevirdi ortaya. Diagne! Diagne beraberliği buldu Fatih Karagümrük. Koli en sonunda verdi pası, ulaştırdı hedefe, asisti yaptı, golü attı Diagne. Belhanda. Belhanda döndü sağ kanatta buldu Yusuf'u. Yusuf. Yusuf ortaya çevirdi. Ters bir dokunuş ve top ağlarda. Top ağlara gitti. Çok büyük bir şanssızlık bu kez Fatih Karagümrük'te. Dreşeviç topu kendi ağlarına yolladı. Şimdi ortaya Ozdoev. Açtı Koli'ye. Koli beraberlik arayışı. Koli vurdu. İnanılmaz. Ertaç. Ertaç şu anda neler geçiyor aklından acaba? Elinden kaçırdı topu. Ve son düdük geldi değerli izleyiciler Kadir Sağlam'dan. Adana Demirspor, VavaCars Fatih Karagümrük'ü İstanbul'da 3-2 mağlup ediyor. 3 puanın sahibi oluyor.